Levin vasfına sultanım Dehan aşık Zeban aşık Sana ey mihri tabanım Zemin aşık Zaman aşık Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu Kıymetli kardeşlerimiz Mahmud Efendi Hazretlerimiz demek Vefa demek Samimiyet demek, ihlas demek, adammışlık demek, Mahmud Efendi Hazretlerimiz demek, kitaplarda okumuş olduğumuz bilgilerin ete kemiğe bürünmüş hali demek. Mahmud Efendi Hazretlerimiz demek, yaşayan bir sünnet demek, şeratın tavizsiz bir şekilde nasıl yaşanılabileceğini anlamak demek. Evet kıymetli kardeşlerim. Bizler bu programımızda Adanmış Bir Hayat isimli programımızda Mahmut Efendi tanımaya, onun samimiyetini anlamaya, onun hizmetlerini idrak etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar onun yetiştirdiği talebelerinden istişare ederek, mülakatlar yaparak, röportajlar yaparak Efendi Asya'mızı anlayıp sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Şunu ifade edebilirim ki kiminle konuşursak gözlerindeki Efendi Hazretlerimize olan aşkını, sevgisini zerrelerine kadar hissettiklerini anlayabiliyoruz. O gözyaşlarıyla beraber Efendi Hazretlerimize anlattıklarında bizlerin geç kalmışlığının acısını yaşıyoruz. Onların samimiyetini bütün benliklerinde hissediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Efendi Aserimiz şüphesiz ki son asırlar içerisinde Gelmiş en büyük velilerden bir tanesi. Bunu anlamak için insanların anlatmasına, hakkında belki sayfalarca kitaplar yazılmasına, uzun videoların çekilmesine gerek yok. Bunu anlamak için Efendimizin eserlerine bakmak yeterlidir. Şu dönemde kesinlikle nefse hitap edilen, her şeyin nefis olmuş olduğu, şeratsızlığın zirve yapmış olduğu bu dönemde asla taviz vermeden, kılı kırk yararcasına şeriatın ve sünnetin yaşanılabileceğini ve talebelerine de bu minval üzerine bir çizgi çizdiğini görmek Mahmud Efendi tanımak için yeterli olacaktır. Bütün her şeyin kenara itilerek sadece İslam'ı hayat merkezi edinen insanları ve talebelerini görmek Mahmud Efendi anlamak için yeterli olacaktır. Evet kıymetli kardeşlerimiz Mahmud Efendi Hazretlerimizi tanımak onun binlerce eserlerini, binlerce talebelerini, binlerce hizmetini ömründe şerate ve sünnete muhalif asla bulamayacağınız bir hayat tarzından geçtiğini bilmemiz gerekiyor. Mahmud Efendi Hazretlerimiz demek hayatında bidatın, yanlışlığın, şeratsızlığın asla olmadığı bir nizam demek. Evet bizler de bu programda Efendi Hazretlerimizi sizlere anlatmaya ve tanıtmaya çalışacağız. Dünyadaki evler, elbiseler, yemekler, içmekler, sular elde dünyada kaldı. Eğer İslami yaşayarak Kur'an-ı Azimuşşan'a uyarak ahiretten köşkler kazanmadıysan, elbiseler, yemekler, içmekler kazanıp gitmediysen orada durumun iyi değilsin. Efendi hakikaten kibrit Ahmer, i̇mam Rabbani Kuddisesi ruhunun değişiyle dokunduğunu altına çeviren, İslam adına ne yapılması gerekiyorsa hayatını bütünüyle ona adayan ve onun için çalışan, onun için gayret eden, hiçbir anını başka bir şekilde geçirmeyen birisiydi. Bu tam yerine geldiği için söyleyeyim. Rize'de talebeyken ben Rasul Hocam'ın yanında, Efendi Hazir oraya geldi. Karadeniz seferine çıkardı emrin marufu için. Sabah kadınlara vaaz etti. Tabi hatmi şerif, sohbetler onlar bitti. Kadınlara vaaz etti. E kadınlara vaaz da az sürmedi, epey sürdü. Yani böyle öğle namazına bir 40-45 dakikalık bir vakit var kalır. Biz de orada Efendimiz Aleyhisselatü biraz dinlensin gayesiyle Rasul Hoca'nın odasında bir uzanacağı bir yer hazırladık. Hiç aklımdan çıkmıyor ya. Efendimiz Aleyhisselatü bitirdi geldi. Hakikaten öğle namazına böyle 45 dakika 50 dakikalık bir süre var yani. O odaya girdi. Hazırladığımız odaya aldık Efendimiz Aleyhisselatü'nü hiç sağa sola bakmadan hemen kıble tarafına döndü. Cebinden teşbihi çıkardı. Arkadaşlar biraz çalışalım dedi. Yani böyle bir anını Mevla'dan ayrı gaflet içerisinde geçirmesine şahit olmadık ya. Olmadık yani. Vakayı anlatıyorum, mübalağa etmiyorum kesinlikle. Hatta ben vakayı bile tam anlatamıyorum. Bu kadar Dini hizmetlere düşkün, bu kadar kendisini Allah'ın yoluna etmiş, adeta insanlar için kendisini heder etmiş bir insan. Neticede insanın bir sağlığı varsa, hati var, onu koruması lazım, belli şeyleri yapması lazım, ne bileyim, uyuması lazım belli zaman. Ya yok yani ya, çok az, tüm hayatı fedakarlık üzerine, tüm hayatı. İslam'ı insanlara nasıl biraz daha anlatabilirim onun üzerine. Yine vurguladık daha önceleri. Efendi Hazretleri tasavvuf adamıdır. Ama en az o kadar da ilim adamıdır. Ve ilme o kadar düşkündür. Çok fazla, aşırı, akıl, hayal almayacak derecede düşkündür. Ben bir dönem Efendi Hazretleri'ne camide okunan Şaban Efendi'nin okumuş olduğu bir ad derslerini odasında okudum. Dokuz aya yakın bir zaman. Yahu arkadaş bir dersi, 14 defa bana okuttuğunu biliyorum ya. Başlıyorum, kapı çalıyor, Ahmet abi kapıyı açıyor, diyor Efendi Hazretleri falan kişi geldi, şöyle bir işi var. Efendi Hazretleri dinliyor mübarek, cevabını veriyor, gönderiyor, baştan al diyor. Dersi bir türlü bitiremiyoruz. Dinlemekten öyle bir haz alıyor ki, akıl durur ya. Yani insanın aklı gerçekten bunu kavramakta zorlanır. Efendi haslerinin hem ilme, hem tasavvufa, hem insanları irşap için zamanını sürekli sohbetlere oraya buraya hep böyle harcamasını insanın aklı almıyor ya. Bizim gibi nakısların aklı hiç almıyor. Büyüklerin, dostların yolundan gidelim. Her ne kadar doğru gidemiyor olsak da onların yolunda gidelim. Sözle de olsa gidelim. İlim ve amel Bunlar aslında kurallarla tespit edilmiş ve kurallar doğrultusunda elde edilebilecek olan bir meziyet. Yani siz bir fıkıh ilmiyle iştigal ettiğiniz zaman işte meselenin girişini, gelişimini ve sonuçlanmasını okursunuz, öğrenirsiniz, mütalaa edersiniz ve bu konuda o birikime sahip olursunuz. Amel onu icraata dökersiniz. Tabii bu konuda bunu insanların yanında yaparsınız veya bireysel olarak yaparsınız. Bu da niyetinizle alakalıdır. Lakin ihlas meselesi ise kitaptan elde edilecek, kurallar çerçevesinde elde edilecek bir dal değildir. Yani ilim işte namazın farzları, namazın vacipleri kitaptan okursunuz, öğrenirsiniz. İhlası tanımlarsınız ama o ihlas mücerret ilmi manada, malumata dönmesi ayrı bir şeydir onun kişinin üzerinde tatbik edilmesi bu ise bambaşka bir şeydir. Malumatlı olmaz. Bu da neyle olacaktır ki asıl olarak ihlas dediğimiz şey bahsettiğiniz gibi Rabbani olan alimler gerçekten varlığı Allah için her hareketi, sohbeti, ders okuması, ders okutması, insanlarla olan muamelesi, bütün bu ömür sermayesini sadece ve sadece Rabbim nasıl razı olur diye geçiren kişilerin hayatlarını incelediğimizde bu insanın işte ihlas kazanmasına vesile olacaktır. Şeyhimiz, üstadımız, mürebbimiz, manevi babamız olan ki Rabbim şefaatine nail eylesin Efendi Hazretlerimiz de bu bağlamda hakikaten almamız ve onun hayatını incelememiz ve onun bize kazanması, kazandıracağı şeylerin ne olduğunu iyi tahkik etmemiz gerekir. Başka sürülere bakmayalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fehmimiz. Hazretleri buyurdular ki مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيْرَا اِخْتِلَافًا Sizden yaşayanlar çok ihtilaf görecekler, çok değişiklik. O zaman فَاَلَيْكُمْ بِسُنْنَتِي Siz benim sünnetime yapışın o Efendi Hazretlerimiz o maraz seferlerinde yaz sıcaklarında dudağa çatlardı ama pazartesi, perşembe hayatta terk etmez. Oruçları. Oruçları. Hayatta, e, hatta e, bir Karadeniz seferinde e, Kop Dağları'ndan geçiyoruz. Kars'a doğru gidiyoruz. Gönlümden şöyle bir şey geçti. E, dedim, Efendi Hazretlerimizle bir oruç tutmak bana da nasip olmadı. Çünkü ben oruç tuttuğum zaman e, direksiyondayım da sürekli. Baş ağrısı oluyor çok müthiş. Ölene kadar bir şey olmasa da öğleden sonra. Böyle düşünürken, Efendi Hazretlerimiz arka sağ koltukta oturuyor, buyurdular ki Celal Efendi buyurun efendim dedim. Sahabe-i kiramın bazıları e, seferlerde oruç tutar, bazıları ise oruç tutmazdı dedi. Kalbimden geçen hemen yüzüme. E, Ama dedi sen İstanbul'a dönünce pazartesi, perşembeye başla, hanımına söyle o da tutsun dedi. Evet. Yani Efendi Hazretlerimize ayrı bir kuvvet veriliyor. Ona hizmet edenler de veriliyor. Yoksa normal bir beşer. Bu kadar yoğun programa dayanabilmesi pek mümkün değil. Yani. Acayip bir şey yani. Ama Efendi Hazretleri bütün canını feda etmiş bu yola evet. idi. Bulunduğumuz yola iyi sarılalım. Biz oradan buradan konuşmuyoruz. Biz Kur'an'dan ve sünnetten konuşuyoruz. Tabii böyle bir bir veliyi ifadelendirmek bizim haddimize düşmez. Yani onu e, bir sınır içerisinde tutarak, tamamıyla da kuşatarak da ifadelendirmek tamamen bir acziyet. Bu mümkün değil. Fenazetlerimiz e, ailesi için, torunları için, hepsi için söylüyorum. Ne ifade ediyor? Aslında hayatın anlamını ifade ediyor yani. Şimdi bazen hani e, tarif et, denecek olsa tarifi mümkün değil. Yani bunu şuna benzetiyorum. E, balıklardan bahsedilir mesela. Derler ki işte balıklar bir araya gelmişler, demişler ki ya bize suyu biri anlatsın. Bu nedir, nasıl bir şeydir? Hatta toptan bir hamur duvasına çıkmak istemişlerdi. Hikaye var. Hayatımızı o kadar kuşatmış ki, e, dolayısıyla e, kuşattığı için e, ve çok yakinen olduğu için onu ifadelendirmekte de tabii ki bir aciziyet yaşıyoruz. Efendimiz tabii ki velayet e, tecellisi kendisinde olduğu için e, Peygamber Efendimiz'de de aynı şeyi görüyoruz ama arka planda müthiş bir sadelik var. Yani köyden gelmiş şehir hayatına adapte olmaya çalışan, ekonomik olarak hayatta tutulmaya da çalışan bir insan. İmamların yanında işte ailesini geçindirebilmek için çünkü çocuklarına kesinlikle çalışmayacaksınız, siz okuyacaksınız. Annemden dinlemiştim. Çok zor zamanlar yaşamışlar mesela evde. Hatta dedem eve bir tekstil, ufak böyle dokuma makinesi gibi bir şey bile almayı düşünmüş. Hatta almış da sonra olmamış falan. İmamlık maaşları o zaman belli. Ama kesinlikle çocuklarına diyor ki, ''Babam biraz böyle ticarete de şey vardı, işte ya arzusu.'' Hiçbir zaman müsaade etmedi. Etmediği halde bazen böyle kurcaladı, girmek istedi, tırmaladı filan. O zaman da hep iflas etti, olmadı yani. Dolayısıyla yani sizler çünkü... E, ekonomi ve ticaretle uğraşacak olursanız yani paranın girdiği yerde ne olursa olsun mutlaka bir kirlilik oluşuyor. Sizler aile olarak yani ailesini bu noktada bunlardan hep muhafaza etmeye çalıştı Ailenin bütün geçimini üzerine aldı. Yani siz okuyun, okutun, emr marfa çıkın. Babam uzun yıllar emr marfa çıkmıştır. Bütün masraflarınızı ben üstleniyorum. Yani pazar paranızı o verirdi. Elhamdülillah yani hep onun maaşıyla kursağımızdan gıda geçmiş oldu. Tabii ki ona layık e, mürit olmak başta, aile fertlerinden olarak ona layık torun olabilmek, yakın olabilmek bunlar çok zor şeyler. Çok büyük mesuliyetleri var. Meşhur bir söz var faresi kelamda. Kurbu sultan ateşi, bir bübet. Sultana yakın olmak, ateşten gömlek giymektir diyor. Yani o kadar büyük ki, e, ufacık bir nokta. Allahu Teala e, onun yolundan gidebilmeyi, ki Efendi Babamızın meşhur bir sözü var. Sulbümden gelen değil de, Yolumdan gidenler gerçek evladımdır diyor. Biz Resulullah'a bağlıyız. Yular, manevi yularlarla ona bağlıyız. O da Mevli'ye bağlıdır. Efendimiz sallallahu ve çok açık ve net bir ifadesi var. İnnel hayra la illa bi hayr. <laughs> Hayır ancak hayırla gelir. Yani bu şu demektir. Allah'ı memnun edebilmek ancak onun emretmiş olduğu o çizgilere uymak suretiyle gerçekleşebilir. Dolayısıyla biz baktığımız zaman Efendi Hazretlerimizin bu düstura son derece sımsıkı bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Efendi Hazretlerimiz keyfiyeti önemsemiş, kemiyeti değil. Yani şunu net olarak ifade edebiliriz. Şayet İslam'ı anlatırken tesettürden biraz taviz verseydi, İslami yaşantıdan biraz taviz verseydi belki sayıca çok daha fazla insana ulaşmak gibi bir durumla karşı karşıya kalınabilirdi. Fakat burada şöyle bir gerçek var sayıca çok fazla insana ulaşmanın haddi zatında Allah'ın rızasına uyuyor olması gibi bir kesin kanaate varmamız mümkün değil. Efendimizin hadisinde beyan ettiğim gibi. Efendimiz Hazretlerimiz bu noktaya temas etmişler. Hiçbir şekilde taviz vermeden ki en temel vasfı olarak bunu ifade edebiliriz. İslam'ın düsturlarından hiçbir şekilde taviz vermeden olduğu gibi yaşamak ve yaşatmak gayesini hayatlarında ilke edinmişler. Ve bu noktadaki tavırlarını ülkenin en yetkilisinden en yetkisizine kadar en ince ayrıntısıyla net bir şekilde beyan etmişler. İşte bu dik duruş inel hayır la yeti illa bi hayır. Hayır ancak hayırla gelebilir. Yani Allah'ı memnun edebilmek ancak onun çizdiği sınırlar dahilinde mümkündür. Düzsurunu Efendi Hazretlerimiz bize de öğretiyor ve şunu söylüyor. İnsanlara ulaşmak adına veya dünyevi bir takım makamlar elde etmek adına dinden verecek olmuş olduğunuz her taviz neticesinde Hedeflediğiniz elde etmiş olsanız da Allah'ın rızasına uymadığı için sizler başarısızsınız. Neticesinde o iş çok net bir şekilde bereketsizdir. Dolayısıyla Hazreti Sultanımız, Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu Sırrahu'nun bu noktadaki bu tavrı bize bu hayata bakış açısını ve camiamızın ve aslında bütün Müslümanların nasıl davranılması gerektiği noktasında yine bir düstur çiziyor ve bu düsture riayetin efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizatihi en olmazsa olmaz sünnetlerinden bir tanesinin olduğunu bize en kalın puntularla çizilmiş bir şekilde ifade etmiş oluyor. İhtilaftan sakınmak lazım. Allahu Teala dostları nereden gitmişlerse oradan gitmelidir. Aferin bizim talebelere. Dünyanın ayakta durmasına sebep oluyorlar. Her gece dua ediyorum. Bir gece etmedin diyemezsiniz. Allah için siz de benim gönlümü alın, sözlerimi dinleyin. ben sene 2006-2007 yıllarında Arapça medresesinde Arapça tediri saatiyle meşgul olurken sınıf olarak arkadaşlarla Efendi Hazretlerinin bizatihi bizim sınıfımıza bir tavsiyesi olur mu diye hizmetle meşgul olan hoca efendiler vasıtasıyla efendi hazretlerinden sınıfımız için bir tavsiye talep etmiştik. Ve sultanımız da sünnete ittiba başka yok. İfade bu yönüyle gerçekten son derece önemli. Çünkü efendi hazretlerinin bizlere tavsiye etmiş olduğu bu ifade efendi hazretlerinin bütün hayatının, bütün ömrünün özeti niteliğindeydi. Çünkü efendi hazretleri bütün hayatını Hazreti Peygamber'in sünnetini öğrenmeye, öğretmeye, yaşamaya, yaşatmaya ve unutulmuş ve terk edilmiş olan bu sünnetleri ihya etmeye adamış ve bu minvalde e, cemaatine kendi muhibbanına bunların yaşatılması için telkinlerde bulunmuştur. Sultanımız bu ifadeleriyle sadece sünnetin e, zahit veya sofi şekliyle yaşantısının yaşanmasının yetersiz olup, gerek çağımız olsun gerek de sonraki asırlar olsun insanların e, İslam'ı, Hazreti Peygamber'i, Kur'an'ı ve din e, dini mübini İslam'ı düzgün bir şekilde anlayıp aktarabilmeleri için bu yönüyle hoca cemaatinin olmasını son derece önemsemiştir. Bununla birlikte yani normal bir hoca cemaatinin oluşmasını veya İslami ilimlerin tedrisatı için e, gayreti çabasıyla beraber yine Sultanımız Çağın karşılaşılan problemlerine yeterli şekliyle cevap verilebilmesi ihtiyaç olduğundan dolayı bizlere ilimde ne şekilde bir seviyeye ulaşmamız gerektiği ile alakalı şu ifadeleri söylemekte. İmam-ı Azam gibi Ali himmet olalım. Koskoca İslam dini az ilimle idare edilmez. Bu ifadeleri söylemekte. Veya diğer ifadeleriyle Sultanımız bana 30 sene 40 sene Ebu Hanife gibi ömrü fıkıh olan adamlar lazım veya diğer ifadesiyle e, Boğaz Köprüsü'nü sıradan ustalar yapamaz. Bana bu noktada son derece donanımlı hocalar lazım. İfadeleriyle Sultanımız bizlere e, son asırda yaşanmış olan ve Müslümanların yaşamış olduğu bu buhrandan çıkılması için bunun tek çözümünün sünnet-i seniye olduğunu, sünnet-i seniyenin ihyası, öğrenmesi, öğretilmesi ve yaşantısıyla olduğunu ve bunların da sahih bir şekilde yapılabilmesi için İslami ilimlerin yeniden aslına uygun şekliyle ihya edilmesi gerektiğini bizlere her daim ifade etmişlerdir. Elhamdülillah benzeri birkaç yüzyılda bir gelen böyle bir zati gördük, tanıdık. Muhibbanı olduk, ihvanı olduk, onun sohbetiyle şereflendik, onun nasihatleriyle şereflendik. Bu yönüyle seviniyoruz. Ancak üzülüyoruz, böyle bir zattan hakkıyla istifade edemedik. Onun tavsiyelerini istediği şekliyle e, yerine getiremedik. Bu noktada bu şekilde sevinç ve üzüntü arasındayız. Ancak bu saatten sonrasında sultanımızın ahireti irtihal etmesinden sonrasında gencimize, yaşlımıza, hocamıza, talebemize bu saatten sonra düşen onun ihyaya gayret etmiş olduğu bu kapıyı muhafaza etmek, onun usul ve erkanına en ufak bir şekilde muhalefet etmeden onun hizmetlerini, onun gayelerini yerine getirebilmek. Çok hoca lazım. Her mahallede hoca lazım. Her köyde hoca lazım. Hem nasıl hoca? 20-30 senede yetişen hoca lazım. Aklımıza hemen tabii ki yetiştirmiş olduğu hocalar geliyor. Çünkü onu birçoklarından farklı kılan bariz hususiyeti insan yazmış olmasıydı. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ona Birçok hocanın, yüz binlerce hoca ve talebenin yetişmesine vesile olacak bir ahiret sermayesi ve zenginliği ihsan etmişti. Tabii insanlar merak edip soruyorlar. Bu araştırma konusu bile oluyor. Bunu nasıl başardı? Nasıl bu hedefe ulaştı diye. Tabii ki burada samimiyeti ve ihlasının son derece önemli bir yeri vardı. Şimdi efendi Aslerimiz, imkanların yok olmuş olduğu bir ortamda bu hocaları yetiştirdi. Düşünün Allah demenin bile yasak olduğu, İslami ilimlerin tahsil edilmesine dair bütün kapıların kapatılmış olduğu bir dönemde bu faaliyetleri yaptı. Bu hocaların yetişmesine sebep olacak olan yolların kapısını açtı. Yani öyle bir peyderpey üslup takip etmiş ki Efendi Hazretlerimiz, Kaddesallahu sirrahu, tamamen teşvik edici bir üslup. İlk etapta bu işlere yeni başlamışken emsile bilen hocadır buyurmuş. Bunu tabi duyan ihvan-ı kiram, üslümanlar, emsile bilmeye, emsileyi öğrenmeye teşvik olmuşlar ve rağbet etmeye başlamışlar. Sonrasında biraz ilim ilerleyince izhar bilen hocadır buyurmuş. Çıtayı biraz daha yükseltmiş. En sonunda miratül usul bilen hocadır buyurmuş. İşte bu teşvik edici uslubun bu kadar hocaların yetişmesi ve medreselerin açılmasında son derece önemli bir etkisi vardı. Şu sözünü de unutmamak lazım. Bir hoca bana dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır, daha sevimlidir. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu Sirrahu başka bir açıdan bakıldığında bu hedefe odaklanmıştı. Yani başka bir şey görmeyecek şekilde sadece hoca yetişmesi, talebe yetişmesi, medreselerin açılması ve İslami ilimlerin tahsil edilmesi hedefi vardı. Hatta şöyle anlatılır bir gün köyünden arıyorlar Efendi Hazretlerimizi bir şey için ulaşmak istiyorlar. O kadar meşgaller içerisinde Zaman yürüyor ve telefonun ucundaki insana buyur deyince köyle alakalı arazi meselelerinden bir şeyler haber veriyor e, telefonun ucundaki şahıs. Bunun üzerine Efendi Hazretlerimiz buyuruyor ki ben de zannettim ki orada bir medrese açtınız onu bana haber vereceksiniz buyuruyor. Yani bu bize neyi gösteriyor? O zamanlar için sadece gözü medrese görüyor, sadece maktudu bu, hedefi bu, buna tamamen odaklanmış durumda. Bunun bir bereketi olarak Cenab-ı Hak bu istek ve bu rağbete mukabil olarak kendisine istemiş olduğu şeyin kat ve kat fazlasını ihsan etmiş ve bugün günümüzde elhamdülillah her bir ilçede, ilde, her yerde, kürsülerde, minberlerde, efendi ocağında yetişmiş, efendi talim ve terbiyesinden geçmiş hocalar görüyorsak bu istek ve rağbet sayesindedir, bu ihlas ve samimiyet sayesindedir. Bu vesileyle efendi askerimiz Kaddesallahu Sirrahu'yu bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan derecatının âli olmasını kendisine fevkat tecelliler ihsan etmesini niyaz ediyoruz. Bu illet âli himmettir ya Rabbi. Bunlara nasip et ya Rabbi. Bu iyiliği yaptır onlara ya Rabbi. Amin. Ahirette yalan gitmeyelim ya Rabbi. Amin. Karşılıksız gitmeyelim ya Rabbi. Amin. Hazırlıklı gittir bizi ya Rabbi ahirete. Ahim. Dualarımızı kabul eyle. Keşmişlerimize rahmet eyle. Amin. Analarımız, affet affetti bizden razı eyle. Amin. Ehli hukuki bizden razı eyle. Amin. Talebelerimize, onlara, mezhebanlara ve onların hocalarına iyi keskinize zekâ, ulûm-i nâfi'â, amâl-i sâlihâ, ahlâk-ı hamîde, ihlâs ve okumakta ve okutmakta, heves ve kudret bakımından ziyadelik ve rıza Allah'ta terekkiyat ihsan Cümlemizi bu duaya ilhak eyle. Amin.